Şeklin bilincin önüne geçtiği bir İslam anlayışı insanları İslam'dan uzaklaştırmaktan başka işe yaramıyor. Machiavelli biz İtalyanlar kötü ve dinsiz olmamızı öncelikle kiliseye ve rahiplere borçluyuz demiş. Tıpkı zamane gençlerinin dinden uzaklaşmalarını yobaz din tüccarlarına borçlu oldukları gibi. Hayatın hiçbir alanında olmayan uydurma şeyleri din diye pazarlayan yobazların İslam'a verdiği zararın tarifi yok. Bunlar Kur'an'ı yüzünden okuyan, manasını saklayanlardır. Manasını saklıyorlar ki ticaretleri sekteye uğramasın. Kendi uydurdukları hurafelerden başka bir şey konuşulsun istemiyorlar ki konfor alanlarına zarar gelmesin. Lafı çok uzatmaya gerek yok. Merhum Mehmet Akif'in şu kıtasıyla özetleyelim. Sofuluk satıyorsun, elinde boy boy tesbih, çevrende dal kavuklar, tapınır gibi la teşbih. Sarık cübbe ve şalvar hepsi gösteriş riya, şekil yönünden sanki Ömer'in devri güya. Herkes namaz oruçta, hepsi sözünü dinler, zikir Kur'an sesinden yerler ve gökler inler. Ha bu din, iman, takva, inan ki hepsi yalan, sen onları kendine taptırırsın vesselam. Derdin, davan sadece hep nefsi saltanatın, şimdilik putu sensin tapılan menfaatin. Hey kukla kafalı adam, dinle sözümü tut, bunların dilinde hak ama kalbi dolu put.